Evet, diğer soruya geldiğimizde üniversite sınavı için öğrencine taktik veren Cemil Hoca'nın sınav süresinin yarısına geldiğinizde soruların 50 ile 70 tanesini tamamlamış olmanız önemlidir ifadesini okuyoruz. Bu toplamda 120 sorudan 50 tane yaparsam 70 tane kalması, 70 tane yaparsam 50 tane kalması anlamına geliyor. Çünkü geriye kalmış olabilen soru sayısını bize bir şekilde <clears throat> ifade eden değeri veya şıkkı soruyor. Dolayısıyla çözümleme yaptığımda, yani mutlak değerin çözümlemesi yapıldığında 50 ile 70 arasında bir değer bulmam lazım. Şimdi rastgele olmayan bir şıkkı deneyelim. Mesela B şıkkı için konuşalım. B şıkkında bir mutlak değer ifadesi bir sayıdan küçük verilmişse eşitlik de var. O sayının kendisi ve eksilisi arasında değerler alır. Bu durumda ben x sayısını eksi 50 ile 70 arasında buluyorum. Hayır, ben artı 50 ile 70 arasında bulmak istiyorum. Bu durumda içteki sayı dıştaki sayıdan büyük olmalı ki sonuç negatif olmasın sol taraf. Buna en uygun şıkkın A olduğunu görüyoruz. Bunu çözümleme yaparsam mutlak değer kuralları çerçevesinde x eksi 60'ın artı 10 ile eksi 10 arasında değerler alması. Her iki bütün değer, bütün bu kısımlara 60 eklenecek olursa buranın 50, buranın x ve buranın da 70 olduğunu göreceğiz. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır diyorum gençler.